Bolluk, bereket ve güzellikler bizimle olsun. Yıl sonu yaklaşıyor. Türklerde çam süsleme geleneği. Türklerin tek tanrılı dinlere girmesinden önce inançlarına göre yeryüzünün tam ortasında bir akçam ağacı bulunuyor. Buna hayat ağacı diyorlar. Bu ağacı imge olarak bizim bütün halı, kilim ve işlemelerimizde görebilirsiniz. Türklerde güneş çok önemli. İnançlarına göre gecelerin kısalıp gündüzlerin uzamaya başladığı 22 Aralık'ta gece gündüzle savaşıyor. Uzun bir savaştan sonra gün geceyi yenerek utku kazanıyor. İşte bu güneşin utkusu, yeniden doğuşu Türkler büyük şenliklerle akçam ağacı altında kutluyorlar. Güneşin yeniden doğuşu bir yeni doğum günü olarak algılanıyor. Bayramın adı Nardugan. Nar, güneş anlamına geliyor. Dugan, doğan. Yani doğan güneş. Güneşi geri verdi diye Tanrı Ülgen'e dualar ediyorlar. Duaları Tanrı'ya gitsin diye ağacın altına armağanlar koyuyorlar. Dallarına alacalı ipler bağlayarak o yıl için dilekler diliyorlar Tanrı'dan. Bu bayram için evler temizleniyor, güzel giysiler giyiliyor. Ağacın çevresinde yırlar söylenip oyunlar oynuyorlar. Yaşlılar, büyük babalar, nineler görmeye gidiliyor. Bir araya gelerek birlikte yiyip içiliyor. Yedikleri yaş ve kuru meyveler, özel yemek ve şekerleme. Bayram yakınlarla bir araya gelerek kutlanırsa ömür çoğalır, uğur getirirmiş. Akçam ağacı yalnız Orta Asya'da yetişiyormuş. Araplar bu ağacı bilmezlermiş. Bu yüzden olayın Türklerden Hristiyanlara geçtiği, bunu da Hunların Avrupa'ya gelişlerinden sonra onlardan görerek aldıkları söyleniyor. İsa'nın doğumuyla hiçbir ilgisi yok. Doğum, güneşin yeniden doğuşu. Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ.